Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, geçen yıl bu ceviz ağacını aşılamıştım ben. Ee, bu ceviz ağacı bilmiyorum e, yani belki bir asırdan büyük, yani bir metreden fazla çapı var. Ee, aşı yaptığımda da sizlerle fotoğrafını paylaşmıştım ve bugün bu aşıyı budamaya geldim. Arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz dalı nefes dalı olarak alakoymuştum ben. Eğer böyle büyük ağaçta nefes dalı alakoymasaydık ne olurdu? Ağaç strese girerdi ve kururdu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın geçen yıl sadece ucunda şu sürgünler vardı. Nefes dalından patlayan sürgünleri görüyor musunuz arkadaşlar? iki metre, iki buçuk metre, üç metre, hatta şu sürgün, görmüş olduğunuz sürgün üç metre var arkadaşlar. Nefes dalından patlayan sürgünler. Yani bu ne demek oluyor? Yaşlanmış olan ağaçları gençleştirmek amacıyla sert bir budama yaptığınız zaman e, arkadaşlar ağaç böyle kendini gençleştiriyor. Bir yılda oluşan sürgünler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oralardan patlamış nefes dallarından şu şekilde. Yani şu e, nefes dalının uzunluğu da bir altı metre civarlarında var arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şu görmüş olduğunuz sürgünler de bu sene patlayan sürgünler. Şu da yapmış olduğumuz aşının sürgünleri arkadaşlar. Şu şekilde yine gördüğünüz gibi. Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar. Bunun budamasını yapacağım ben şimdi. Herkese iyi günler diliyorum.